Birinci olan yarışmacımızdan kimliğini göstermesini rica edeceğiz. Takma isimle katılamıyorsunuz. Birazdan Ulusal Gözlem Evimizin
Bayağı iyiydi ama biraz korkunçtu.
teleskop ödüllü
Tam gerçekçi mi?
Gerçekten çok gerçekçi.
Cool Bilgi yarışmasının başlamasına sadece 5 dakikadan az bir süre kaldı.
Çünkü en üst katta gökdelenin en üstüne atlıyordum. Çok kötü bir şey oldu.
İsminiz, soy isminiz çok önemli.
Teknofest'i gezdin mi? Nasıl buldun?
Evet, gezdim, çok güzel bir yer. Teknolojik şeyleri zaten çok seviyorum.
Yarışmada toplam 15 soru var.
Buradaki icatlar ve geliştirilen şeyler de çok güzeldi.
Sen kaçıncı sınıf öğrencisisin?
Sadece birinci
7.
7. Merhaba. İsmin ne?
Aysma.
Aysima, nasıl bir deneyimdi?
Çok güzel, böyle insan güzel hissediyor.
Ne yaptın? İsmini mi yazdın?
Ailemin ismini soyadını yazdım. Güzel bir şey.
Teknolojiye ilgin var mı?
Evet. Hayır.
Yani gerçekten gençlerimiz, çocuklarımız teknolojiyi kullanmaktan daha çok tasarlama, geliştirme ve üretme konusunda ben de varım diyen gençlerimiz de biz yine bu standdaydık. Biraz önce de resmi açılışı gerçekleşti. Muhteşem bir açılıştı. Gerçekten gelişen bu süreç. Düşünün ki 5, yani 6.'sı ama 5 yıl 2018 Mayıs ayında, Eylül ayında başlayan bir süreçten gelmiş olduğumuz aşamaya bakarsak o kadar muhteşem ki şu an bu yıl 1 milyon öğrenci, gencimiz ben seyirci olmak istemiyorum. Bir takım benim ülkemin, insanlığın ihtiyacı olan güçlükler, sorunlar var. Ben bunları birileri çözsün, birileri bunu çözüm oluştursun, ben de bunu kullanayım diye değil, sorun varsa, güçlük varsa ben bunları çözmeye adayım diyen gençlerimiz var burada. TÜBİTAK standına geldiğimiz zaman da şu an işte bizim uydularımızın bulunduğu, yani hem yerli ve milli gözlem uydumuz, arkamızda hemen İMECE, çok yakın zamanda göndermiş olduğumuz ve güzel haberlerini çok yakın zamanda alacağımız görüntüyü, yani çünkü gönderdik başarılı bir şekilde, sinyalimizi de aldık, sorun yok.
Şu an görüntü alma noktasında her şey mükemmel, planlandığı şekilde ilerliyor. Çok güzel görüntüler de inşallah yakın zamanda yine sizler vasıtasıyla duyuruyor olacağız. Ama hemen sağımızda da bu yılın sonunda veya 2024 yılında fırlatılacak olan haberleşme uydumuz var. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu. 6A uydumuz. Yani bunları yapanlar, geçmişte bizim uydularımız var, yok muydu? Var. Ama biz bu uyduları ya tedarik ediyorduk ya da teknoloji transferiyle parçalarını alıp montaj yapıyorduk. Ama bu uyduların her ikisi de Türkiye'deki, TÜBİTAK'taki mühendislerimiz, araştırmacılarımız, teknisyenlerimiz tarafından tasarlandı. Bu çok kıymetli tasarlamak, geliştirildi ve ya kendimiz ürettik ya da Türkiye'deki ekosistem vasıtasıyla üretildi ve ikisi, birisi fırlatıldı, diğeri de fırlatılacak. Bu önemli bir kazanım. Dolayısıyla çocuklarımız buraya geldiği zaman bunları görüyorlar. Ama şunu söylüyorlar, biz bunun daha iyisini yapabiliriz. Hemen arkanızda hem İMECE'nin hem de 6A'nın maketleri yapılıyor. Ve bakarsanız her yaş grubundan insanımız o heyecanın içinde ben daha iyisini yapacağım diyor. Uzayla ilgili, yani Ay'a sert iniş yapacağız. İnşallah 2024 yılında Ay'a sert iniş yapacağız. O soruları cevaplandırıyorlar. Buradaki kazandıkları deneyim bunun gelecekte daha iyisini yapabilmek demek.